Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye'yi gazsız bırakmayız. Değerli izleyenler, İran doğalgazının kara kışın ortasında arıza bahanesiyle kesildiği bir zamanda, kardeş ülke Azerbaycan'dan gelen açıklama yürekleri ısıttı. Akit'e konuşan Azerbaycan Parlamentosu Doğal Kaynaklar, Enerji ve Ekoloji Komisyonu Başkanı Milletvekili Sadık Kurbanov, Azerbaycan varken kardeş Türkiye enerji sıkıntısı çekmez. Enerji güvenliği, Türkiye-Azerbaycan ilişkilerinin en önemli temellerinden birisidir. Tüm enerji kaynaklarımız kardeş Türkiye'nin ihtiyaçlarına amadedir diye konuştu. İran'dan Gürbulak üzerinden gelen gaz, teknik bir arıza sebebiyle yirmi Ocak iki bin yirmi iki tarihinde kesilince başta yüksek miktarda doğal gaz kullanan sanayi kuruluşları olmak üzere Türkiye'de tedirginliğe neden olmuştu. İran doğalgazının tam da kara kışın ortasında kesildiği bir zamanda kardeş Azerbaycan'dan gelen açıklama yürekleri ısıttı. Akit'e konuşan Azerbaycan Parlamentosu Doğal Kaynaklar, Enerji ve Ekoloji Komisyonu Başkanı Milletvekili Sadık Kurbanov, Azerbaycan varken kardeş Türkiye enerji sıkıntısı çekmez. Enerji güvenliği, Türkiye-Azerbaycan ilişkilerinin en önemli temellerinden birisidir. Tüm enerji kaynaklarımız kardeş Türkiye'nin ihtiyaçlarına amadedir ifadelerini kullandı. Azerbaycan tüm enerji kaynaklarıyla kardeş Türkiye'nin yanındadır diyen Sadık Kurbanov, Azerbaycan halkının ulusal lideri Haydar Aliyev'in kurduğu enerji güvenliği politikasının ana ortaklarından biri kardeş Türkiye Cumhuriyeti'dir. Haydar Aliyev'in bir millet iki devlet anlayışını ana siyasi doktrin haline getiren Azerbaycan ve Türkiye'nin ortak enerji güvenliği politikasının temeli yüzyılın anlaşmasının sonuçlanmasıyla atıldı. Dünyanın en büyük uluslararası petrol şirketleriyle imzalanan bu anlaşmanın ana konularından biri Türkiye Cumhuriyeti'dir. Azerbaycan-Türkiye İşbirliği'nin enerji güvenliği alanındaki ana belirleyici yönü, iki ülkenin ulusal ve jeostratejik çıkarlarının örtüşmesidir. Bundan dolayı Türkiye kardeşi Azerbaycan varken enerji sıkıntısı çekmez şeklinde konuştu. Enerji güvenliğine büyük önem veren İlham Aliyev'in herkesin, ülkenin ulusal güvenliğinden enerji güvenliği olmadan bahsetmenin imkansız olduğunu zaten anladığını söylediğini hatırlatan Kurbanov, bizim görevimiz her zaman enerji faktörünü iki ülke arasında ilişkilerin derinleştirilmesinden yana kullanmaktır. Üretici ülke Azerbaycan'ın çıkarları, transit ülkelerin çıkarları ve tüketici ülkelerin çıkarlarıyla bağlıdır. İstediğimizi ancak bu çıkarlar uzaklaştırılırsa elde edebiliriz. Bu fikirler sadece ülkemiz için değil, kardeş Türkiye için de geçerlidir mesajını verdi. Uzun yıllardır gaz alım Türkiye'nin gaz tedarikçileri arasında bulunan İran, her kış çeşitli teknik gerekçelerle Türkiye'ye gaz akışını belirli sürelerle kesiyor. İran Milli Gaz Şirketi son olarak teknik bir arızayı gerekçe göstererek Gürbulak'tan Türkiye'ye doğal gaz arzını on günlüğüne durdurdu. Bunun üzerine ise BOTAŞ, bu arz düşüşü ve soğuk havalara bağlı olarak yüksek tüketimi olan bazı sanayi kuruluşlarına arzı yüzde kırk kıstı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada da yüksek tüketimi olan sanayi tesisleri ve elektrik santralleriyle sınırlı olmak ve kesinti planları önceden bildirilmek suretiyle doğalgaz ve buna bağlı olarak da elektrik tüketiminde kısıtlamalar yapılacaktır bilgisi paylaşıldı.